Bugün sizlere bir kez daha futbol maçlarında atılan mucizevi son dakika gollerinden bahsedeceğiz. Her şey bitti denilen dakikalarda gelen bu goller tüm dünyayı gözyaşlarına boğmuştur. Gelin efsanevi golleri gördüğümüz serimizin ikinci videosuna vakit kaybetmeden başlayalım. Son dakika golleri denildiğinde son zamanlarda akla gelen en önemli isimlerden bir tanesi olan Mısırlı futbolcu Muhammed Salah, bu sezon Liverpool'la Tottenham arasında oynanan Premier Lig mücadelesinde son saniyelerde topu kaleye gönderiyor. Pozisyonda Tottenham savunmasının büyük bir hata yapmasıyla Liverpool maçı kazanıyor. Son dakika golleri dediğimizde akla gelen diğer bir isim tabii ki de futbol dünyasının en büyük futbolcularından bir tanesi olan Cristiano Ronaldo'dur. Geçtiğimiz yıllarda oynanan İspanya maçının son dakikalarında sahneye çıkan yıldız futbolcu güzel bir frikikte takımının maçtan beraberlikle ayrılmasını sağlamıştır. Bu sezon İspanya Ligi'nde oynanan bu karşılaşmada ise Barcelona'nın genç yıldızı Ousmane Dembele son saniyelerde attığı bu golle yıldızlaşmıştır. Sırada attığı son saniye golüyle takımını kritik maçta galibiyete taşıyan Tottenham forması giyen forvet Harry Kane yer alıyor. Kane attığı bu golle takımının maçtan galibiyetle ayrılmasını sağlamıştır. Mısırlı futbolcu Muhammed Salah diğer bir Premier Lig maçında tekrar Tottenham'ı tek başına devirmeyi başarıyor. Maçın 90. dakikasına 1-1'lik eşitlikle giren bu iki takımdan dengeyi bozan her zamanki gibi son dakikada attığı golle Muhammed Salah olmuş. Sırada son dakikada atılmış en enteresan gollerden bir tanesi yer alıyor. Milanlı futbolcu Alessio Romagnoli yaptığı bu vuruşla takımının son dakikada maçı kazanmasını sağlamıştır. İtalya Ligi'nde oynanan bu karşılaşmada ise Juventuslu futbolcu Federico Bernardeschi 90+4. dakikada attığı bu golle efsaneleşmiştir. İkinci penaltıyı kaçırırken Neymar bu penaltıyı gole çevirerek ülkesiyle altın madalyaya uzanmıştır. Orlando ile New York takımlarını karşı karşıya getiren Amerikan Futbol Ligi mücadelesinde efsane futbolcu Kaka son saniyede mucizevi bir gole imza atarak takımını galibiyete taşımış. Dünyanın en büyük derbilerinden bir tanesi olan Glasgow Rangers Celtic derbisinde geçtiğimiz yıllarda unutulmaz bir son yaşanmış. Glasgow Rangers son dakikada bulduğu bu golle şampiyonluğa uzanırken aynı zamanda ezeli rakibini mağlup etmeyi başarmıştır. Atletico Bilbao ile Barcelona'yı karşı karşıya getiren bu kupa maçında uzatmaların son dakikalarında sahneye çıkan Lionel Messi mükemmel bir gole imza atarak takımını galibiyete taşımıştır.
Geçtiğimiz yıllarda Watford ile Leicester City arasında oynanan Premier Ligi'ne yükselme maçında tarihin en ilginç sonlarından bir tanesi yaşanmış. Son saniyelerde kazandığı penaltı vuruşunda golü bulamayan Leicester City, penaltı vuruşunun dönüşünde golü kendi kalesinde görmüş. Saniyeler önce kendi kalesinde penaltıyla karşı karşıya olan Watford bulduğu son saniye golüyle Premier Ligi'ne çıkmayı başarmıştır. Son dakika gollerinin en meşhurlarından bir tanesi de 2014 Dünya Kupası finalinde atılmıştır. Alman futbolcu Mario Götze'nin 113. dakikada kaydettiği bu golle Almanya, Arjantin'i mağlup ederek Dünya Kupası'na uzanmayı başarmıştır. 2002 Dünya Kupası elemelerinde Yunanistan ve İngiltere'yi karşı karşıya getiren bu karşılaşmada Yunanistan, İngiltere karşısında son saniyelere 2-1 önde giriyordu. Bu skor Yunanistan'ı Dünya Kupası'na taşırken İngiltere'nin Dünya Kupası'na katılması için bir gol bulması yetiyordu. Dakikalar 90+3'ü gösterdiğinde belki de futbol tarihinin en efsanevi frikiklerinden bir tanesi kullanılacaktı. Topun başına gelen David Beckham yaptığı bu güzel vuruşa son saniyede takımını Dünya Kupası'na taşırken Yunanistan'ın hayallerini suya düşürmüştür. Güney Kore ile Almanya arasında oynanan Dünya Kupası mücadelesinden önce herkes maçı Almanya'nın kazanacağından eminmiş. Ancak maçın 90. dakikalarına beraberlikle girilmesi futbol severlerde şaşkınlık yaratmış. Maçı kazanma umutlarını son dakikaya kadar sürdüren Kore, son dakikalarda bulduğu iki golle Avrupa'nın en güçlü ekiplerinden Almanya'yı mağlup etmeyi başarmış. Dünya Kupası maçında Nijerya'ya karşı attığı son dakika golüyle Marcos Rojo takımını çok kritik bir galibiyete taşımıştır. İşte futbol tarihinin en güzel son dakika gollerinden bir tanesi. 2002 yılında tarihinin en büyük başarılarından bir tanesini ortaya koyarak Dünya Kupası'nda üçüncülüğe ulaşan milli takımımız turnuvada attığı en değerli gollerden bir tanesini tabii ki de çeyrek finalde Senegal'e karşı getirmiştir. Altın gol kuralının uygulandığı son turnuva olan bu turnuvada normal süresi 0-0 biten maçta İlhan Mansız Senegal'e karşı 94. dakikada attığı bu güzel golle ülkemizi yarı finale taşımayı başarmıştır. Kolombiyalı futbolcu Yerry Mina 2018 Dünya Kupası son 16 maçında İngiltere'ye karşı attığı bu son dakika golüyle maçı uzatmaya götürmeyi başarmış. Fakat penaltılarda kaybetmekten takımını kurtaramamıştır. Son dakika golleri denildiğinde akla gelen isimlerden bir tanesi de attığı kafa golleriyle Sergio Ramos olmuştur. Tüm Atletico Madrid taraftarlarını gözyaşlarına boğmuş olan bu golde Ramos maçın son saniyelerinde bulduğu dramatik golle maçı uzatmaya taşımıştır. Daha sonra uzatmalarda bulduğu 3 golle Real Madrid Atletico Madrid karşısında şampiyonluğa uzanmıştır.
Almanya'nın en güçlü ekipleri Bayern Münih ile Borussia Dortmund'u karşı karşıya getiren bu mücadelede Hollandalı futbolcu Arjen Robben attığı son dakika golüyle büyük bir mucizeye imza atarak takımını galibiyete taşımış. Sıradaki görüntülerde ise Real Madrid'de forma giyen Galli Yıldız Gareth Bale'in en büyük rakipleri Barcelona'yı son saniyelerde yıkan golünü izleyebilirsiniz. Lazio ile Juventus'u karşı karşıya getiren İtalya Ligi mücadelesinde Arjantinli yıldız Paulo Dybala 90+3. dakikada yaptığı bu vuruşla 3 puanı takımına kazandırmıştır. Bu görüntülerde ise Olimpik Lyon forması giyen Memphis Depay'ın Paris Saint-Germain karşısında attığı son dakika golüne şahit olabilirsiniz. İşte Türk futbol tarihinin en önemli ve özel gollerinden bir tanesi daha. 2008 Avrupa Şampiyonası'nda yarı finale kadar çıkan Türkiye milli takımı son grup maçında Çek Cumhuriyeti karşısında 2-0'dan geri dönerek tarihin en büyük geri dönüşlerinden bir tanesine imza atmıştır. Nihat Kahveci'nin attığı bu 3. gol ise turnuvanın en özel gollerinden bir tanesi olmuştur. Gelmiş geçmiş en iyi forvetlerden bir tanesi olan İbrahimovic, ABD Ligi'ni tek başına domine etmeye devam ediyor. İsveçli yıldız geçmiş günlerde attığı bu son dakika golüyle Amerikan spor basınının gündemine yerleşmiştir. 2008 Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye'nin efsanevi geri dönüşünün gerçekleştiği karşılaşmada Nihat Kahveci, kaleci Petr Cech'in hatasını da değerlendirerek geri dönüşün ilk kıvılcımlarını yakmıştır. İşte Türk futbol tarihinin en önemli gollerinden bir tanesi daha. 2013 yılında Galatasaray ve Juventus'u karşı karşıya getiren olaylı karlı maçta son dakikada bu golü atarak Juventus'u geride bırakarak gruptan çıkmasını sağlamıştır. Galatasaray ile Schalke 04'ü karşı karşıya getiren Şampiyonlar Ligi mücadelesinde Galatasaraylı futbolcu Umut Bulut son saniyede bulduğu bu golle Galatasaray'ı bir üst tura taşımıştır. Yine Türkiye, yine efsanevi bir son dakika golü. 2008 Avrupa Şampiyonası'nın çeyrek final maçının son saniyelerinde 1-0 geriye düşen takımımız Semih Şentürk'ün son saniyede attığı bu golle maçı penaltılara taşımıştır. Ve penaltılarda Hırvatistan'ı mağlup ederek yarı finalde Almanya'nın rakibi olmaya hak kazanmıştır.
Sıradaki efsane gol için 2018 Dünya Kupası'na geri dönüyoruz. 2018 Dünya Kupası son 16 maçında turnuvanın favorilerinden Belçika ve Japonya karşı karşıya geliyordu. Maçtan önce herkes Belçika'nın maçı kazanacağını düşünse de dakikalar 53'ü gösterdiğinde maçta Japonya'nın 2-0'lık üstünlüğü bulunuyordu. Herkes Belçika'nın artık Dünya Kupası'na veda ettiğini düşünmeye başlasa da Belçika bulduğu iki golle maçı beraberliğe getirmeyi başarmıştır. Uzatmaya gideceğine kesin gözüyle bakılan maçın son saniyelerinde sahneye çıkan Chadli, Belçika futbol tarihinin en efsane gollerinden bir tanesini atarak takımını çeyrek finale taşımıştır. Futbol tarihinde birçok mucizeye tanık olduk. Bu mucizelerden bir tanesi de bu sezon Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Ajax ile Tottenham'ı karşı karşıya getiren maçta yaşandı. Yarı finalin ilk maçını kaybeden Tottenham ikinci maçın ilk yarısında 2-0 geriye düşünce tüm İngiliz taraftarlar umudunu yitirmeye başlamıştı. Fakat maçın ikinci yarısında tarihte eşine çok az rastlanan bir mucize gerçekleşmiş ve Tottenham 2 gol bulmuştu. Ancak Tottenham'ın tur atlaması için bir gol daha bulması gerekiyordu. Dakikalar 90+6'yı gösterdiğinde Lucas Moura takımının ve kendisinin 3. golünü bularak genç Ajax takımını büyük bir yıkıma uğratmıştır. Bu sene Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Liverpool bu şampiyonluğa birçok mucizeye imza atarak ulaşmıştır. Yarı final lig maçında Barcelona'ya 3-0 kaybeden İngiliz ekibi ikinci maçta birçok oyuncusunun sakat olması sebebiyle umudunu oldukça düşük tutuyordu. Ancak sahaya çıkan yedek oyuncular sahaya yüreklerini koyarak Barcelona karşısında 3 gol bulmuşlardı. Tarihin en büyük geri dönüşlerinden bir tanesi 80. dakikada Origi'nin bulduğu bu golle böylece tamamlanmış oldu.